Evet, bu videoda biraz Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi hakkında konuşacağım. Hazırda tercih dönemi galiba. Birkaç kişi yorumlara yazdı. Birkaç kişi de soru sormuştu. Yani doğal olarak ben de gitmeden seneler öncesinden birkaç kez araştırma yapmıştım. İnsanlarla iletişim kurmuştum. Bu açıdan önemli. İlk olarak şundan bahsedeyim. Şimdi Ö S Y M'nin tercih listesinde yaklaşık yirmi sekiz ya da otuz hakkınız oluyor. Yani şimdi gidip Manas Üniversitesi'ne atıyorum puanı düşük diye, ne olur ne olmaz diye belki istediğiniz bir bölüm vardır. Boşa gitmesin tercihim diye belki gidip yirmi sekize ya da yirmi beşe yazıyorsunuzdur sıra olarak. Ama bu üniversite resmiyette özel statülü bir üniversite olarak geçiyor ve siz başa da yazsanız sona da ortaya da birinci tercihmiş gibi algılıyor. Puan, hani puanım düşük diye düşünürseniz direkt bunu öne atıyor. Bunu asla unutmayın. Bu şekilde gelen ona yakın kişi tanıdım galiba. beş altı tanesini tanıdım. Ve şimdi duydum diyelim. Yani bu hatayı yapıyorlar bilmeden. Mesela ben de bilmiyordum bunu önceden öne attığını. Ondan sonra soruyorum mesela ilk tanışma günlerinde sen niye geldin buraya falan gibi muhabbet açılıyor. Bilmiyordum, öylesine yazdım, çıkınca mecbur geldim diyenler oldu. Birkaç tanesi sevmedi, bıraktı gitti. Bazıları da alışmaya çalışıyor işte. Yani diğer bir mevzu, Avrupa gibi gelişmiş bir ülke değil. Bazıları öyle düşünüyor. Yurt dışı tabiri olunca. Yurt dışı olursa olsun her yer güzeldir gibi bir düşünce olabiliyor. Öyle değil. Yani ben beklentileri ona göre tuttum. Ondan dolayı memnundum. Hani ben bir zorluk yaşamadım bu konuda ama bazı şeylerin de gerçeklerini bilip ona göre hareket etmek daha iyi oluyor. Sonradan boşu boşuna zamanınızı, paranızı boşa harcamamış olursunuz. Diğer bir mevzuda lisans da okusanız, yüksek lisans da okusanız birinci sınıftan başlamıyorsunuz. Hazırlık sınıfı almak zorundasınız Kırgızca. Eğer belgelerseniz şey yapmazsınız ve iyi çalışırsanız da ikinci sınıfta, pardon ikinci dönemde sınava girip birinci sınıfa başlayabiliyorsunuz. Onun haricinde mesela çift dil alıyorsanız ikisini birden şey yapıyorsunuz. Şu an Rusça okumaya, Çince okumaya geldiniz. İkisini bir çift hazırlık alıyorsunuz. Şöyle biraz zor olabiliyor o dillerde. Hani bizim arkadaşlardan Çince'ye geçip Kırgızca'ya geçemeyen, Kırgızca'ya geçip Çince'ye geçemeyenler oldu. İki yıl hazırlık okuyanlar var. Üç yıl hazırlık okuyanlar da var ama galiba üç yılın ardından atılıyorsunuz diye biliyorum. Devamsızlık konusu da açılmışken hazırlık sınıfında devamsızlık çok önemli. Yani ben sınıra yaklaşmıştım. Atılmadım, sağ olsun hocalarım iyiydi ama pek ilgim olmadığı için çok gitmiyordum.
Yaklaşık üç kişi galiba, yanlış hatırlamıyorsam iki yıl önce atıldı. Affetmiyorlar yani. Ee, bir nevi ilkokul gibi, hani dil öğrendiğiniz için böyle yazı defterlerinizi alıyorsunuz, gidiyorsunuz her gün. Yani bir sene dişinizi biraz sıkmanız gerekiyor. Eğer çok sıkılırsanız en başta güzelce çalışırsanız bir dönem işte dört beş ay idare edip atlarsınız birinci sınıfa. Kırgızca Kiril alfabesine sahip. Bundan dolayı alfabeden korkuyor olabilirsiniz. Ben de öyleydi. Öyle alfabeyi nasıl öğreneceğim diye. Alfabe işi en kolay kısmı. İki haftada maksimum çözersiniz alfabeyi okumayı. Yazmada belki biraz zorlanırsınız. Buralar güzel. Önemli olan pratik yapmak. Burada hazırlığa geliyorsanız yurtta kalmanızı öneririm en azından bir yıl. Ben bir yıl kaldım, ondan sonra şeye geçtim. Eve hani Kırgız, Kazak, Özbek, çeşitli milletlerden arkadaşınız olabilir. Ondan dolayı pratik yapma imkanınız oluyor. Pekiştiriyorsunuz. Bunu es geçmeyin derim. Hani imkanınız varsa bile ekonomik olarak hazırlıkta yurtta kalın. Yurtta biraz imkanlar gelişmişlik meselesinde oralar nasıl, şunu yapabilir miyim, şunu yiyebilir miyim diye soranlar da oluyor. Yani atıyorum McDonald's, Starbucks gibi öyle dünya markaları pek yok. O da niye diyecek olursanız bu şirketler Kırgızistan'ı üçüncü dünya ülkesi, yani gelişmemiş ülke olarak adlandırıyorlar. Ondan dolayı yatırım yapmıyorlar. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Yani yavaş yavaş büyüyor ekonomisi. Yani bizim ekonomimizden daha istikrarlı desek belki çok da hatalı sayılmayız. Üretim yok çok fazla ülkede. Sonuçta kafe, bar, hizmet sektörü. İnsanlar bu işleri yapıyor ya da taksicilik yapıyor. Diğer bir mevzuda ev kiraları nasıl? Ee, üniversite Cal bölgesi diye bir yer var. Türklerin de çoğunlukla yaşadığı bir bölge. Orada pahalı diğer yerlere göre. Yani üç yüz dört yüz dolardan aşağı bir ev bulabileceğinizi düşünmüyorum. Hani iki yüz iki yüz elliye bulursunuz ama ücra köşelerde. Ya da atıyorum Türkiye'li öğrenciler gruplar oluyor. Biz evden çıkıyoruz, devredebiliriz gibisine öyle yardımlaşabiliyorlar. Onları takip edebilirsiniz. Bir de ev fiyatları olsun, araba fiyatları ya da ikinci el ürünler, sıfır ürünler, onları Gelmeden görebileceğiniz, böyle kafanızda analiz yapabileceğiniz birkaç uygulama var. Onun bağlantısını koyarım. Letgo gibi aynı. Kafanızda bir şeyler oluşur. Ev fiyatlarına da bakarsınız. Ev fiyatları çok pahalı. En önemli eksilerinden biri bu bence. Orada hayat kurmaya gidiyorsanız, hele ki beş altı yıl orada yaşayacaksanız Ev fiyatları çok yüksek. Market fiyatları yani T L ile düşününce pahalı oluyor tabii ki ama buranın şeyine göre çok da pahalı değil. Ortalama diyebilirim. Buranın halkı da çok zengin değil ama ortalama. O şekilde diyebilirim. Ha, bir artısı da market. Ben bunu sevmiştim. yedi yirmi dört açık marketiniz var çoğu yerde. Migros gibi, Globus adında zincir marketleri var. Market konusunda da geceleyin çok şey yapmazsınız. Güvenli mi diyorlar, aileme nasıl söylerim diyorlar. Şimdi tabii ki de tam anlamıyla güvenli değil. Hani şimdi ben Tayland'dayım. Tayland mı güvenli, Kırgızistan mı derseniz ben Tayland derim. Türkiye ile karşılaştırsam da Tayland derim. Hiçbir şeye maruz kalmadım burada şükür. Ama şimdi gidip de nasıl diyeyim, merkezde değil de merkeze on beş yirmi kilometre uzaklıkta ücra bir köşede takılırsanız gecenin bir vakti gelip birisi sataşır. Ee, İnsanlar güler yüzlü. Stresi daha az Türkiye'deki insanlara göre. Ben seviyordum oranın insanının çoğunu. Tabii ki de her yerde iyi insan, kötü insan amacına göre, kişiliğine göre değişiyor ama sokakta yürürsünüz. Hani çekinmeden sizden sigara ister. Para ister üç beş. Orada bazı insanlar, buna alışık olun. Ben de varsa veriyorum işte. Bir çöp, iki çöp sigara veriyorduk. Böyle şeyler çok yaygın. En çok sigara konusunda muhabbet açılıyordu. Sokakta yürürken öyle alakasız bir konu buranın artılarından e, dil öğrenme olabilir. yüzde elliden fazla bir insan bu düşünceyle geliyor. Oraya giderim, Rusça öğrenirim gibisine ama ben de öyle yaptım. Adam akıllı öğrenemedim. Derdimi çok az bir çat pat ifade edebiliyorum, o kadar. Hani uzun uzun cümleler kuramıyorum. Kafanızı verirseniz kullanırsınız ama Kırgızcayı öğrenince insan kolaya kaçıyor. Ama ne gerek var, zaten Kırgızca ile işimi hallediyorum diye öğrenmeyebilirsiniz. Ama eğer dil öğrenmek istiyorsanız böyle düşünmeyin. Onun dışında İngilizce, Almanca bunları öğrenebileceğiniz kurslar var. Daha ucuz Türkiye'ye göre. Bir de onun dışında bilgisayar, tasarım dersleri, yazılım, bunun gibi kurslara da katılabilirsiniz kendinizi geliştirmek için. Bunların da fiyatı daha uygun. Ama o zaman uygundu. Şimdi nasıl tam çözemiyorum. Çünkü ben gittiğimde iki bin yirmi birde mi gittim? İki yıl önce işte bir lira on somdu. Ben oradan dönerken dört buçuktu. Buraya geldim arkadaşımla konuşurken üç yetmişe mi ne düşmüş. Belki siz gittiğinizde bire düşecek. Ha, bu da önemli bir etken. İmkanınız yoksa hani kendinize zor duruma sokmayın derim. Ondan harici diploma mevzusu. Ben bu konuya çok fazla katılmıyorum. İşte en azından buradan mezun ol falan filan. Uluslararası bir üniversite diplomanın farkı var diyorlar. Belki bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben pek de umurumda değildi. Yani diplomanın iş yaptığı zamanları geride bıraktım. Bir tanıdığım da yok memur olabileceğim.
Ondan dolayı benim umurumda değil ama siz dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Başka bakayım notlardan var mı? Ha, hava durumu. Kışı çoğunlukla soğuk, kar yağışlı. Yazı da kurak seçer. Hello. Burada da bakın. Ee, bir de Kırgızistan'ın en iyi üniversitesi olarak adlandırılıyor. Bir de şunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Oraya gidince Türklerden uzak dur. Bunu diyen birçok insan var. Bana da dediler. Ee, tamam, bazen kötü niyetlerimiz olabiliyor ama ben şunu söyleyeyim. Türk olarak birbirimize mecburuz. Nereye gidersek gidelim. En azından belli bir noktaya gelene kadar biraz tecrübe kazanıp öyle bunu kendinize söyleyebilirsiniz. Ben gittim. Türkiye'de üniversite okurken buraya gelmeden ben arkadaşımla tanıştım. üç yıl önce. O sonra geldi beni üç yıl sonra havalimanından aldı. Yurduma yerleştirdi, gezdirdi, her şeyi öğretti. Ondan dolayı, ondan sonra başka tanıştığım birileri vardı. Onlar beni yedirdi, içirdi, gezdirdi, öğretti. Yani onlar olmasa ben belki şu an burada Tayland'da dolaşamıyordum. Bundan dolayı birbirimize mecburuz. İyi niyetli yaklaşın. Benim tavsiyem. Yani kendiniz de yapmak isteyebilirsiniz ama birbirimize destek olmalıyız diye düşünüyorum. Sadece doğru insan seçimi bu noktada önemlidir. Zaten aile ortam var. Nereye gitseniz hemen hemen. Ondan dolayı bence iyimser davranın yeter.